Rahmetli diyelim abimiz, büyüğümüz Haydar Işık'ın yaptığı bir toplantıya, benzer bir toplantıya N R V tarafında bir toplantıya katılmıştık. O zaman bizimle beraber hareket eden dört köy derneğinin başkanı da beraber götürmüştük. Beş kişi gitmiştik. Ee, Büyük Dersim şeyini aslında ben ilk orada duydum. Yani belki siz aranızda çok konuşuyorsunuz ama ben ilk orada duydum ve Haydar abi hitaben dedim, Haydar abi kusura bakma dedim, ben kendimde bir Dersimlik görmüyorum ama siz bizi öyle çağırmışsınız, eyvallah. Şimdi sözü şuraya getirmek istiyorum. Dersim tabii ki özellikle Kürt Alevilerinin tarihinde çok önemli bir nokta. Genelde aslında bir son olarak anlatılıyor. İşte son direnişin bastırıldığı yer. Aslında sonraki tarihlerde baktığımızda son değil. Sonrasında devam eden var. Hala devam eden var. Kürt Alevilerinin tarihinde özellikle Elbistan çok önemli bir merkez rol oynuyor. Elbistan Kürt Alevilerin tarihinde Aleviliğin başkenti olarak yapıyor. Ben Alevi konusunda size çok fazla şey anlatabilecek değilim. Aramızda bu konuda özellikle ülkeden de değerli arkadaşlar var. Fakat özellikle Rea Hak konusunda Elbistan başı çeken yer, yerdir demek daha doğrusu. Fakat günümüzde bir yanda Dersim'i konuştuk, bir yanda da bizim oraya baktığımızda şöyle bir sonuç var. Mesela ilk konuşmacı arkadaş Dersim'de toplam dört yüz bin civarında bir göçün olduğunu söyledi, yanlış anlamadıysam. Bizde iki bin on ikide devletin açıkladığı bir rakam yedi yüz otuz altı bindi. Habire göç devam ediyor. Depremden sonra da bir yüz elli bin daha devam etti. Şu anda sekiz yüz binden fazla bir göç var. Yani dolayısıyla aslında Dersim bir son olmadı.
Sürüyorduk. Bostan bir şeyler yapıyorduk. En azından sadece giyim hariç yiyecek, tüketim olarak kendi kendimize yetebiliyorduk. Ama inanın bir tane iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte bir tane tavuk, bir tane horozumuz bile yok. Tamamen tüketime dayalı. Köye gidenlerin hepsi yaşlı, emekli. Onların da yapacak bir gücü yok. Genç nüfus yok. Şimdi topraklarımızda genç nüfus olmadığı için üretime de katkımız olmuyor. Yani üretici bir toplum olmaktan çıkıyoruz. Sadece yaşlı bir nüfusumuz kalmış. Şimdi bunu Tuncel'den, yani Kuzeydoğu Tuncel'den tutalım, batıya doğru gelelim. Elbistan, Maraş, Pazarcık hep bu çizgi olduğu şeklinde hep aynı duruma düşmüş. Sadece tüm genç nüfus ya batı şehirlerine gitmiş ya diasporaya gelmiş. Orada çalışma gücü olan genç nüfus hiç kalmamış. Bu da bir devlet politikası. Topraklarımızı insansızlaştırmak istiyorlar.
Ve böylelikle bizi yok etmeye çalışıyorlar.
Bilerek veya bilmeyerek bu terimleri kullanıyoruz ve bir anlamda e, buna katkı sunuyoruz. Bir diğer olay cenaze kaldırma durumunda ki yani Allah Muhammed'le başlıyoruz ama çeşitli kültürlerde, farklı kültürlerde örneğin o kişinin toplumdaki yeri üzerine konuşuluyor, ne yaptığı konuşuluyor, iyi yönleri konuşuluyor, anıları konuşuluyor. Bunlar bizim dilimizle çok rahat bir şekilde dile getirebiliriz. İşte naza biyo pîl, lazê nêzon Hesen Ağa yo. Hîrê ten domonê ho estê, nîya kerd, nîya rind bî, nîya dest eştenê cironu, wayîrên kerdêne. Yani bu yönlerini kendi dilimize şey yaparsak çok önemlidir. Bunu kullanmamız gerekir. Mesela şey Dersim'de veya dışarı, e, yurt dışında yapmamız gereken önemli bir şey. Çok önemli. Ben, ben çok büyük önem veriyorum. Çocukken de mi koçka xo guretêne, çê be çê fetelîyêne, mi qawite wazenê. Qawita Xizir. Nika ça Dersim'de, merkezde, Roze Xizir de nêşkînme ju qawite pojîme. Se beno? Pojîme, va domon koçka xo bicêrê, bêrê qawita xo borê.
Bizim burada daha çok bizi çekebileceğiniz şeyler güzellikler. Yani bize inancımızın güzelliğinizi, güzelliğini göstererek, kültürümüzün güzelliğini göstererek ancak öyle bizi bağlayabilirsiniz. Çünkü biz o eski soykırımı yaşamadık. Yani çok şükür diyeceğim ama biz yaşamadık. Biz oralarda yaşamadık. Biz o eksikliği göremediğimiz için burada ilk önce o bağı kurmamız gerekiyor. Ondan sonra ona yönelik bir um,
Çalışma, ona yönelik bir çalışma, yol yol.
hem çalışma hem o bizim elimizden aldıktan sonra biz ancak o zaman o çalışmaları mücadeleye dönüştürebiliriz. Çünkü şu an bizim bir fazla bir eksiği göremiyoruz ya da eksiği hissedemiyoruz sizin kadar. Çünkü sizin kadar yaşamadık biz burada. Biz ancak duymayla, görmeyle, yani göremedik. Biz o katliamları görmedik, o elimizden alınan inancı görmedik. Elimizden al, almaya çalıştıkları o kültürümüzü görmedik. O yüzden ilk önce o bağı kurmamız gerekiyor. O bağı da ancak güzelliklerimizle kurabiliriz. Yani o güzelliğimizi bize yansıtmanız gerekiyor. Biraz da